Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, dört Haziran Cuma Bursa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Bursa'da on koşulu bir programımız olacak. İki altılımız var. Çok zevkli koşular bizleri bekliyor. Ön planda iyi koşu çıkartmasını beklediğim safkanlar da var. Bakalım inşallah geçen Bursa'yı yakaladığımız gibi e, bu sefer de ona erişiriz diyorum sevgili dostlar. İki altılımızı da tutturma e, gayesinde olmaya çalışacağız. E, bakalım inşallah dilediğimiz gibi sonuçlanacak bir program görüyorum. Tabii ki yanılabilirim sevgili dostlar. E, bana güvenen arkadaşlar da zaten Bursa programımıza çok hem izlemden e, de görüyoruz. E, videolarımı beğenen arkadaşlar, yorum atan arkadaşlara şimdiden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenme unutmazsanız bir like bekliyorum sizden sevgili dostlar. Videomu ön plana çıkartıp tüm yarış severlere videomuzu yayalım. E, hep beraber kazanalım diyorum. Evet, Bursa'da birinci koşu, birinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Tüm yarış severlere tekrar tekrar bol şanslar. Zor bir program. Para verecek gibi görünüyor sevgili dostlar. Evet, birinci koşu on üç otuzda start alacak bir maiden koşusu. üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre çimle start alıyor. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı on üç İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüze bir nolu Valegro ile dört nolu Fiji ekürü olarak start alacaklar. Evet, son yaptığı koşusunda, son hatta iki koşusu da çok beğendiğim bir safkan. O da Fiji sevgili dostlar. Yunus Emre Yüksel'le Aprant arkadaşımızla dokuz kere beraber koştular. Maalesef hiç birinciliğe ulaşamadı. Çünkü bir maydan atı. E, bu sefer atı da çok iyi tanıyor. Yaptığı iki koşusu da harikayla pistten üçüncülük çıkarttı. Ben ekürü avantajını da elinde bulunduran dört nolu Fiji benim ilk şanslı safkanım olarak sizlere önereceğim. İkinci atım genelde Nurettin Şen'le start alan bir safkanımız. Son iki koşusunu Selim İpek'le start aldı. Yine Selim'le de pardon son koşusunu şimdi ikinci, ikinci kez kendisine buluşan Bartu Bey diyeceğim. O da yaptığı iki çim performansından da pistten bir dördüncülük, bin yedi yüzde son koşusunda da e, pistten bin dört yüzde ikincilik çıkartan Bartu Bey benim sizlere önereceğim ikinci safkanım olarak kuponumda yer vereceğim. Yani ben bu iki safkanı bir iki adım önde tutuyorum. Yani dört nolu Fiji, iki nolu Bartu Bey benim burada e, ilk altınımızda, yani birinci altılı ganyanımızda yer vereceğim iki safkan sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz birinci beşli ganyanımızın başlangıç ayağı olacak.
Şartlı üç, dört yaşlı Araplar iki bin metre kumla start alacak. on altı Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. üç safkanla beraber bu koşuya iştirak ediyorlar. üç, on üç ve on altı nolu safkanlar ekürü olarak start alacaklar. Evet, grubun en kaliteli safkanı e, olarak nitelendirdiğim e, dört günlük aradan sonra tekrar e, bir yarış görecek olan o da kim sevgili dostlar? E, bakıldığında grubun ben e, gerçekten kaliteli safkanı olarak görüyorum. O da Altınoğlu Zarafetli diyeceğim ben. Yunus Emre Yüksel'le iyi ellerde de bakılan Zarafetli benim ilk şanslı safkanım olacak. Evet, Dostbağ'ın e, o gün de banko olarak önerdim. Dostbağ'ın hemen arkasında ikinciliğe de sahipti sevgili dostlar. İyi geldi ama maalesef e, fotoda e, ikincilikte kalan Zarafetli benim ilk şanslı safkanım. İkinci atım sevgili dostlar, ilk defa uzuna çıkacak olan o da dokuz nolu e, Fırtınalı Deniz diyeceğiz. Tolga Yıldız'la ilk defa buluştu. Ben bundan da çok çok etkili bir koşu mutlaka gelecektir. Mutlaka kuponumuza son, e, şans verelim dokuz nolu Fırtınalı Deniz'e de. Son koşusunda yani üçüncü atım çimde iki bin iki yüzde ikinci olarak pistten ayrılan o da tat, e, Tatlı Çağ diyeceğiz. İsmail Dinar'la Ekürü avantajını da elinde bulunduran iki çim yarışı gördü. Birinde bin yedi yüzde dördüncü, son koşusunda iki bin iki yüzde harika bir koşu çıkartarak pistten ikincilik elde eden on üçlü ekürlere de mutlaka şans verelim. Sonradan iki nolu Genç Mimar diyeceğiz sevgili dostlar. Genç Mimar'a da mutlaka bir çarpı atmamız gerekiyor. Daniel Kaya'yla e, hem çalışmaları da harika. E, son koşusunda da iyi bir e, netice elde etti. iki bin yüzde bu pistte Bursa'da handikap on dörttü. E, bir tur borcuna gelen Daniel Kaya'yla da üçüncü kez buluşan iki ile mutlaka göz ardı etmeyelim. İlk startında Bursa'da koşan, daha sonra yarışları İzmir'de devam eden, formda olan e, sevgili dostlar yüz beş günlük arasında e, arası olan Fırat'la Bursa'da e, hazırlıklar geçen, yani Bursa'da devam eden hazırlıklarına Fırat'la da buluşan o da e, apranti arkadaşımıza bir nolu e, Daraba diyeceğiz sevgili dostlar. E, mutlaka ve mutlaka kuponumuza şans verelim. Yani bu mesafeleri iyi koşan bir safkanımız Özgünhan gibi iyi bir orijinden gelen bir nolu Daraba'yı da kuponumuza şans verelim diyorum. Sıralamam altı, dokuz, on üç, iki ve bir nolu safkanlara şans vereceğim.
Evet, üçüncü koşumuz birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı olacak. Şartlı dört dişiler mahsus yamak iki. dört ve yukarı İngilizler iki bin metre çimle start alacak. dokuz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. dört ile Altınoğlu safkanlarımız ekürü olarak start alacaklar. Bursa'ya ilk defa gelen çok formda geliyor sevgili dostlar. O da kim? Son iki koşusunda çimde İstanbul'da bin altı yüz ikinci son koşusunda da şartlı üçü bin dokuz yüz metre çiminde harika bir koşu sergileyerek kazanma başarısı gösteren Halil Yol Açıcı'yla start almıştı. Kazanan tekrar Halil'le ikinci kez buluşan Ekürler dört nolu safkanımız benim ilk şanssız safkanım olacak. İkinci atım Bursa pistine çok iyi tanıyan ve de her e, hem çim hem kumda çok etkili yarışlar çıkartan o da kim? Körebe diyeceğiz. İki nolu safkanımızda göz ardı etmeyelim. Son koşusunda da pistten iki bin iki yüz metre çiminde kısa vade altıda harika bir üçüncülük çıkardı. Zaten orada Trefont'unu zaten sizlere banko olarak önermiştik. Nurettin Şen'le kazanmıştı. Hemen onun arkasına bir üçüncülük çıkartan bir safkanımız iki nolu Körebe. Ben bu e, grupta etkili bir koşu bekliyorum. iki ile mutlaka şans verelim. Evet, son olarak da e, burada hem e, o da hem kumda hem çimde iyi koşular çıkartan, İzmir pistinde etkili koşulara e, çıkartan bir safkanımız. O da Furkan Himne start alacak olan, burada tatlı bir sürprizi gerçekleştirebilir. Dikkat dediğimiz safkanlardan biri. O da bir nolu safkanımızda göz ardı etmeyip kuponumuza yazarsak daha bir rahat bir yarış seyrederiz diyorum. Biri de kuponumuza şans verelim. Sıralamam dört, iki ve bir nolu safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşumuz yedi plasemizin ve birinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı olacak. Şartlı iki dişiler ama üç yaş Araplar bin iki yüz metre çimle start alacak sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ben hem duyum aldım hem de atı da e, birazcık e, incelemesini de yaptığımda gerçekten e, bu koşu için hazırlan, hazırlanmışları, yani hazırlıkları e, hoşuma da giden ve de ilgilileri tarafından çok şey beklenen bir safkanımız. O da Halil Kaplan'la ikinci kez buluşan e, bir safkanımız ilk defa çime çıkacak. Yavaş yavaş toparlanıyor. Son koşusunda bin iki yüz metre şartlı ikide e, pistten bir ikincilik çıkarttı. Hatta e, Çınar Nur, e, Narlıdere e, onlarla beraber koştu. Onları da geri planda bırakmasını bilmişti sevgili dostlar. Ben e, burada banko olarak bırakacağım. İlk defa çime çıkıyor. Artık kıvama geldiğini de duydum. E, bu koşu kazanmasını bekliyorum. Yarın benim e, dördüncü koşuda hem yedi plasede hem birinci üçlü ganyanımızda, birinci altılı ganyanımızın dördüncü ayında Hanende Balı bir nolu safkanımız benim bankom olacak.
Evet, beşinci koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Handikap on dört, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kumla start alıyor. on üç İngiliz atımızın mücadelesi olacak. Bir ekürümüz var. üç nolu Balkız, dört nolu Obsidyen ekürü olarak start alıyor. İkinci altılı ganyanımız gerçekten çok zorlu bir koşuyla başlangıç yapıyor sevgili dostlar. Evet, burada, e, sizlere sıralama vereceğim. Gerçekten zor, hiç lafı fazla uzatmaya gerek yok. İlk şans safkanın burada sekiz nolu Zirkon diyeceğim. Kadir Tokoçoğlu'yla start alacak olan üçüncü kez Kadir'le buluştu. Yaptığı son koşusunu bin sekiz yüz metre kumunda harika bir koşu sergileyerek pistten birincilikle ayrıldı. Ee, iyi bir koşu gelmişti sevgili dostlar. Yine etkili bir koşu gelecektir. İlk şanslı safkanım sekiz nolu Zirkon diyeceğiz. İkinci atım yedi nolu safkanım King Arel. Muhammed Mirbilgin'le o da üçüncü kez buluştu ee, sevgili dostlar. İzmir'e bin altı yüzde Maiden'e veda etti. Sonra Bursa pistine şartlı ikide bin üç yüzde tatminkar bir üçüncülüğe sahip. Mesafe uzun olsa da ben yine etkili bir koşu gelecektir. Muhammed Mirbilgin'le yediyi de kuponumuza göz ardı etmeyelim. Sonradan beş nolu safkanımız Onur Tay diyeceğiz. Sercan Tırpan'la atı da çok iyi tanıyor sevgili dostlar. Bursa'da yaptığı bin sekiz yüz metre kumunda Maiden'e de veda eden bir safkanımız Müslüm Çelik'le start almıştı. Etkili bir koşu çıkartarak pistten birincilikte ayrıldı. Sonra bir çim yarışı gördü bin beş yüzde. Orada da çok etkili bir koşu çıkartarak ikincilikte ayrılan beşi de mutlaka şans verelim. Sonradan üç nolu Balkız diyeceğiz. Ekürü avantajında elinde bulunan Çetin Taş'la ilk defa buluştu. Yaptığı çim pistinde gerçekten dereceli kötü derecesi kaldı ama tekrar kuma döndü. Bu mesafede etkili bir koşu mutlaka gelecektir. Yaptığı koşular şöyle bakıldığında handikap on beşte de e, o zaman da Mahsun Demirbaş'la start almıştı. Balkız e, o zaman Cano Cana, e, Maya Hanım gibi safkanlarla beraber koştu. Maya Hanım da e, zaten orada sürdürek favoriydi. Hemen arkasına yarım boyla bir üçüncülüğe sahip olan Balkız, ben Çetin'le çok etkili bir koşu gelecektir. üçe de şans verelim. Sonradan iki nolu Finishim diyeceğiz Alican İnci ile ve de son olarak da bir nolu Vedado diyeceğiz sevgili dostlar. Sıralamamız sekiz, yedi, beş, üç, iki ve bir nolu safkanlara mutlaka ve mutlaka şans verelim sevgili dostlar. Evet, altıncı koşu birinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Ve ikinci beşli ganyanımızın başlangıç ayağı. Bir maydan koşusu üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre çimle start alacak on dört İngiliz atımızın e, burada zevkli bir mücadelesi bizleri bekliyor sevgili dostlar.
Ee, burada da kuponumda dört safkana şans vereceğim. Son koşusunda bin dört yüz metre çiminde üçüncülükle ayrılan o da iki nolu Barco Blanco diyeceğiz. Mustafa Çiçek de gerçekten etkili bir koşu çıkartmıştı sevgili dostlar Onur Öztürk'te. Ben yine etkili bir koşu gelecektir diyorum. İlk şansı ben iki nolu safkanımızdan yana kullanacağım. İkinci atım e, gene aynı koşusunda sevgili dostlar e, pistten e, güzel bir ikincilik çıkartan, yani e, Barco Blanco üçüncülükle ayrıldı sevgili dostlar. Özür diliyorum, ikincilikle dedim herhalde. E, o koşunun hemen arka, arkasında üçüncülükle çıkartmıştı. İkincilik çıkartan o koşuda e, Onur Öztürk'le sevgili dostlar e, ben e, Mahdum diyeceğim. Mutlaka kuponumuza şans verelim. beşi de kuponumda şans vereceğim. Sonradan on üç nolu safkanımız olacak sevgili dostlar. Geçen yarışında da zaten çim yarışında da e, büyük ihtimalle sizlere banko olarak önermiştim bir önerdiğim bir safkandı. Şimdi e, mesafede uzadı. Ben etkili bir koşu gelecektir. Sonlarda atacağız sprintle. Dikkat diyorum, on üçe de mutlaka şans verelim Selim İpek'le. Ve de gene aynı koşuda yani orada iki ile beş ile beraber koşmuşlardı. O da kim? on nolu safkanımız. E, o zaman mesafe kısaydı. bin dört yüz sonlarda geldi ama maalesef yetiştiremedi. Ben şimdi burada çok etkili bir koşu, mesafede uzadı. Etkili bir koşu gelecekti Furkan Himne. Onu da kuponumda şans vereceğim. Sıralama iki, beş, on üç ve on nolu safkanlardan yana kullanacağım sevgili dostlar. Evet, yedinci koşumuz handikap on yedi, dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kumla ikinci dörtlük ayağımızda başlangıç ayağı on iki İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz yedinci koşuda sevgili dostlar. Evet, yedinci koşuya şöyle bakıldığında gerçekten birbirlerine denk e, güçte safkanlar, stil olarak hepsi birbirine benziyor sevgili dostlar. E, karışık bir koşu olarak nitelendiriyorum ben burada. Ben burada e, ilk baş e, sürpriz bir safkanla başlayacağım. Hem de e, son koşusunda da güzel bir e, başarı elde etti. Kazanmasını bildi. Yamak bir koşusunda mücadelede İsmail Koyuncu'yla start almıştı. Ve de e, yaptığı son dört yüzde kafaya aldı. Zaten grubu iyi takip etmişti. E, ayağına da çok seri bir safkanımızdı. Power Bank sevgili dostlar. O zaman da iyi bir tatlı bir sürprize imza atmıştı. Kimler vardı? Kara Mürselli, Herose e, gibi gerçekten iyi safkanlar da vardı o grupta. Onları da geçme başarısı gösteren yine O zaman elli üç kiloyla, şimdi bomboş kiloyla Nevzat, Nevzat'la üçüncü kez buluşan on nolu Power Bank diyeceğiz. Ben yine bir sürprize imza atabilir. Dikkat diyorum. Sonradan beş nolu Victorina Mustafa Çiçek'le e, grubun da kaliteli bir safkanı Ankara'da handikap on beşi kazanarak çok formda geliyor. Bu mesafede iyi koşuyor. Mustafa Çiçek'le ben etkili bir koşu gelecektir. beşte kuponumda şans vereceğim. Sonradan iki nolu safkanımız Akıncı Alican İnci ile bir nolu safkanımız Turgay Başkan. Sonradan altı nolu safkanımız e, Startay Kadir Tokoçoğlu'yla, sonradan ve de en sonuncu safkanım da burada üç no Okius diyeceğiz sevgili dostlar. Furkan İmle hiç yabana atmayalım. O iyi koştu e, piste yine geri döndü. Bursa'da bin sekiz yüzü bin dört yüz şartlı üçü de kazanan bir safkanımız. Okius'tan da ben üç nolu safkanımızdan da burada etkili bir koşu bekliyorum. üç de şans vereceğim. Sıralamam on, beş, iki, bir, altı, yedi ve üç nolu safkanlara mutlaka şans vereceğim. Kuponunda yer vereceğim safkanlar. Evet, sekizinci koşumuz şartlı beş. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alıyor. İkinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı dokuz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da e, gruba bakıldığında ben ön planda üç safkan yeterli görüyorum. Bunların arasında zevkli geçecek mücadele bence birinciliği belirleyeceğini düşünüyorum. İlk şanslı safkanın bir nolu Bilal Bey diyeceğiz. Mustafa Çiçek'le yaptığı üst üste başarılı koşuları Bursa'da bin dört yüz handikap on beş, bin üç yüz handikap on altı kazandı. Kocaeli'de handikap on dördü de yine bu mesafede kazandı. Etkili koşuları olan Mustafa'yla da çok çok etkili bir koşu gelecektir. Bir nolu Bilal Bey benim ilk şanslı safkanım. İkinci atım üç nolu safkanım Maratoncu diyeceğiz sevgili dostlar. Zaten e, genelde beraber koyun Maratoncu da e, yaptığı son koşusunda da e, çimde e, kötü bir performans sergiledi. Çimde pek varlık gösteremeyen bir safkanımız kısa vadeli bin dört yüzde kazanma başarısı gösteren bu mesafelerde zaten Bilal Bey ile de beraber koşuyorlar. E, Bilal Bey geçen koşusunu Ahmet Çelik'le zaten maratoncuyu geçme başarısı göstermişti. E, maratoncu yine etkili bir koşu beklediğim safkanlardan biri. üç nolu safkanımız benim ikinci şans safkanımız. E, burada iki nolu King of Par. E, burada da etkili bir koşu mutlaka gelecekti. Son koşusunu Bilal Bey ile beraber koştular. Gökhan Kocakay ile start almıştı Bilal Bey. King of Par'da Murat Gündüzeli vardı. Yarım boyla Bilal Bey'in arkasında güzel bir ikinciliğe sahip olan yine Murat Gündüzeli ile ikinci kez buluşan King of Par benim etkili koşu çıkartmasını bekliyorum. iki ile kuponumda şans vereceğim. Sıralamam bir, üç ve iki nolu safkanlar olacak.
Evet, dokuzuncu koşumuz bir maiden koşusu. üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre çimle start alacak. on dört İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar dokuzuncu koşuda. Evet, çok çok iyi duyum e, aldım ve de son koşusunda da harika bir spritle e, gerçekleştiren fotoda yarış veren mesafe şimdi uzadı sevgili dostlar. O da kim? İki nolu Baba Sadık. Yaptığı son çim performans sonlardan geldi ama gerçekten yarışı tekrar tekrar izledim. E, pistten ikincilik çıkarttı. Şimdi Tolga'yla ikinci kez buluştu. Son koşusunda da Tolga'yla start aldı. Şimdi uzayan bu mesafede ben e, bu koşuyu gerçekten kazanması benim için çok normal bir sonuç olacak. Baba Sadık yarın benim kuponumda ikinci altılı ganyanımızın beşinci ayında bankom olacak iki nolu Baba Sadık sevgili dostlar. Evet, onuncu koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Handikap on yedi, dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çimle start alacak. Burada da on beş Arap atımızın mücadelesi olacak. iki ekürümüz var. sekiz nolu Yarışsa, on beş nolu Kuğu Güzeli, on bir nolu Cahit Ağa, on iki nolu Cesur Mirza ekürü olarak start alıyorlar. Evet, şöyle gruba bakıldığında e, kafaya alacak bir safkan var. O da ekürüsüne yardımcı olacak. on beş nolu Kuğu Güzeli sonuna kadar direnmeye çalışacak ama ekürüsüne e, gerçekten çok faydalı bir yarış çıkartacağını düşünüyorum. Ben ilk şansı sekiz nolu Yarışsa diyeceğim sevgili dostlar. Sonlarda çok güçlü gelecek. Furkan Yüksel'le de zaten genelde Furkan e, tercihiyle bu koşuyu hem hazırlanan hem binen Yarışsa benim ekürler. sekiz nolu safkanım ilk şansı ona vereceğim. İkinci atım Ildır Bey. Mustafa Kemal Kumbasar'la iyi bir form yakalayan Ankara pistinde bin dokuz yüzü kazanan handikap on beş, sonra handikap on altı yine bin dokuz yüzü kazanarak Bursa'ya çok formda gelen Ildır Bey'in de yediği de kuponda şans vereceğim. Sonradan onlu Özgür Fatih diyeceğiz. Daniel Kaya'yla mutlaka şans verelim. Sonradan dört nolu Gubaz diyeceğiz. Sevgili dostlar, iki nolu Tanır Bey, bir nolu Berat Bey ve de son olarak da on dört nolu safkanımız Eser Alp'e çok dikkat diyorum. Selim İpek de bomboş kiloyla sürprize imza atabilir. Son koşuları pistten derecesi ayrılsa da ben etkili bir koşu gelecektir diyorum. on dörde de şans vereceğim. Evet, sıralamam sekiz, yedi, on, dört, iki, bir ve on dört nolu safkanlara şans vereceğim sevgili dostlar. Birazcık e, şablonumuz herhalde e, yüksek oldu. Evet, e, tabii ki seçebilirsiniz. İlk üç atı, ilk dört atı da değerlendirebilip kuponda e, ufaltabilirsiniz sevgili dostlar. Geçen Bursa'da olduğu gibi sevgili dostlarımız hem misli bularak hem dörtlüyü, üçlüyü bularak iyi bir sonuçta ayrıldık. İnşallah yarın e, bunun e, ikramiyesi daha da yükseleceğini düşünüyorum. Öyle koşullar var, öyle gözlemledim.
E, İnşallah e, bir faydamız olacaktır yine diye düşünüyorum sevgili dostlar. Bursa koşularında herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığınız atlar ganyan olsun sevgili dostlar. Kazanan hep beraber olalım diyorum. Tekrar tekrar bol şanslar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.